Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Görüyorsunuz çok güzel bir kar yağışı var. Bayağıdır kar yağışıyla ilgili video çekmiyordum. Bugün Ordu ve Erzurum arasında yoğun kar yağışı eşliğinde yolculuk yapacağız. Bus Simulator Ultimate oyununda hiç kullanmadığım bir otobüs vardı arkadaşlar. Bu otobüsü hiç kullanmamıştım. Bugün hem bayağıdır kar yağışıyla ilgili video çekmiyorduk. Onu çekeyim. Hem de bu otobüste ilk kez kullanmış olacağız. Gayet güzel bir otobüsümüz var. Gayet güzel bir kar yağışımız var. Her şey süper. Bir taşla iki kuş vuracağız yani. Hem kar yağışı uzun süredir çekmemiştik, hem de otobüsümüzde ilk kez kullanacağız. Şöyle bakalım, otobüsümüz gerçekten çok iyi. Sarı renk baya baya iyi yakışıyor bu otobüse. Diğer renkler kötü oluyor. Biraz değişik olur ama sarı renk, turuncu renkler, bu renkler mükemmel yakışıyor. Yolcuları almıştım zaten ben. Yolcular bindirdim. Şöyle uzaktan yakından bakıyoruz. Baya baya iyi bir otobüsümüz var. Karda iyi yakıştı. Haydi bakalım şöyle bismillah diyerek Ordu otogarından çıkalım. Erzurum'a doğru kar yağışı eşliğinde gidelim bakalım. Muavin şeyler aldın mı, zincirleri? Zincirleri al ki yolda falan kalmayalım.
Rota oluşturuldu.
Erzurum biliyorsunuz baya baya soğuk şehir. Hem de kar yağışının yakıştığı şehirlerden birisi. Hem Ordu hem de Erzurum'dan izleyen arkadaşlara da selam olsun diyelim. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Kar yağışı videolarının devamı için bu videoya ne kadar çok beğeni gelirse hemen ikincisini de çekerim yani. Hem de bu otobüste çekeceğim. Bu otobüsü artık sık sık kullanacağız. Yani öyle şey yok. Niye hiç kullanmamışsam? Ben de anlamadım. Tek bu otobüs kalmış. Dikkat ettim. Acaba kullanmadığım otobüs var mı diye bakıyordum. Tek bunu kullanmamışım. Diğerlerini hep kullanmışım. Niye kullanmadım ben de bilmiyorum. Gerçekten baya baya iyi bir otobüs. Kar yağışı da efsane oluyor. Yani şu oyuna kar yağışının acil gelmesi lazım arkadaşlar yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu kar yağışını kendim yapıyorum. <laughs> Onu şimdiden söyleyeyim de arkadaşlar. Mod falan yok. Bir serimiz vardı. Bilenler bilir. Beni daha öncelerden takip edenler bilir. Kar yağışı oyunu eklense nasıl olurdu diye bir serimiz vardı. O içeriden de efsane. Şu silecekler falan iyi iyi. Güzel yapmışım kar yağışını. Böyle bir serimiz vardı. Oyuna kar yağışı gelse nasıl olur diye böyle bir seri başlatmıştık. Öyle güzel bir şekilde gidiyorduk. Sonra diğer oyunların videoları falan araya girdi. Kar yağışıyla ilgili bayağıdır video çekmedim. Yani birazcık da ben şey yaptım yani, zor bir iş. Montajda bayağı çok uğraşıyorum kar yağışını yapmakla.
O yüzden birazcık aksattık ama devam ederiz. Bakalım güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar, bu sizin elinizde. Güzel bir beğeni yaparsak tekrarını, yani ikinci versiyonu, üçüncü, dördüncü böyle gideriz. Bakalım sizin elinizde devam için beğenmeyi unutmayalım. Baya baya iyi yani. Kar yağışı da gerçekten güzel oluyor. Her zaman dediğim gibi gündüz deniyorum. Kar yağışını gündüz de deniyorum. Ama gündüz bu kadar iyi olmuyor arkadaşlar. Baya soluk duruyor. Ama akşamları gerçekten yakışan bir kar yağışı oluyor. Gerçekten şu açılardan falan baya baya iyi. Gayet güzel. Devam edelim bakalım. Bu açıdan da kar yağışını seyretmek çok güzel. Biz şu ileriden döneceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Biraz yavaşlayalım ya.
Sağdan çıkın.
Zaten kar yağıyor. Ortam, yani yol kaygan. Uçurup gideceğiz. Yavaş, sakin. Of of of. Efsane. Otobüsümüzün de sesi mükemmel yani. Gerçekten ses efsane. Böyle farklı emektar otobüslerden gelmesi lazım ya. Pişman oldum yani. Uzun süredir Bus Simulator Ultimate videoları çekiyorum. Neredeyse oyun çıktığından beri çekiyorum ama niye bunu kullanmamışım? Kaç yıl oldu yani, 1,5 yıldır. Niye kullanmamışım ben bunu anlamadım. Gerçekten baya baya iyi bir otobüs. Karşıda ne var? Gişe mi var? Bak traktör de var. Traktörü karın altında koymuş gitmişler ya. Bu nasıl köyler? Yalnız bir kar yağıyor her yerde, tarlalarda falan bir şeyler ekili. Bak arka tarafta ne? Tarlalarda hep bir şeyler ekili, kar yağıyor. Demek ki hasata yetiştirememişler. Hasat yetişmemiş arkadaşlar. Neyse, Farming Simulator 19 videolarına geçtiğimizde oraları hasat edelim. 67 lira iyi bir şey değil ya, fazla da büyük bir miktar değil. Şu anda siz görmüyorsunuz ama belki sesi geliyordur. Şu anda yağmur yağıyor. Şu an hem yağmur hem kar. İkisi beraber devam ediyoruz. Bayağı zor hava şartlarında yolcularımızı sağ salim bir şekilde gidecekleri yere bırakmaya çalışıyoruz, götürmeye çalışıyoruz. Bakalım, yanımda muavin var her zamanki gibi. Muavine bir isim bulalım arkadaşlar.
Bak aklıma geldi. Muavine ne isim bulalım? Yorumlardan size bıraktım. Tahminlerinizi herkes bak. Herkes şu an beni izleyen herkes yorumlara bir gidip muavine bir isim bulalım. Ortak bir isim. En çok hangi isim gelirse muavine artık o isimle hitap edeceğim. Hadi bakalım, bekliyorum. Şöyle farklı farklı açılardan da bakalım. Baya baya iyi yani. Hem yağmur hem kar. Efsane oldu ya. Gerçekten bu otobüsle başka seferlerde yaparım. Artık bırakmam ben bu otobüsü. Şöyle devam edelim bakalım. Zaten az bir mesafe kaldı. Kilometreyle zaten uçuyor. Öyle bayağı hızlı gidiyor. O da çok iyi bir şey. Bak bak, sağ sollara iyi bakın arkadaşlar. Dağlar var. Karlı dağlar. Hop hop. Yavaş. Hafiften kastı. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? İnşallah sesi gelir. Oyun seslerini çok kısıyorum. O yüzden inşallah size de gelir. Yolcular alın bakayım bir ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Güzel güzel yiyin. Yağmur yağıyor.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kar yağışı. Çok güzel bir yolculuk yani. Tam istediğim, benim <laughs> hayal ettiğim bir yolculuk.
Afiyet olsun.
Kar yağışı eşliğinde akşam özellikle yolculuk yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bak geçip gidiyor. Yavaş yavaş ya. Zincirde takılı değil bak. İşte şu kar tutma olayını da yapabilsem arkadaşlar. O kadar gelişmedim. Yani şu montajda bir kar olayını da yapıştırsam aslında yaparım da şöyle bir durum var. Hep yolculuk yaptığımız için her tarafa da yapamam. Mesela araç bir tarafta dursa etrafını falan kar oturtturma dur o yaparım da böyle kar olayını fazla da yapamam. Elimden gelen budur arkadaşlar. Başkasını elimden gelmiyor. Zor yani. Çok uğraş verici bir iş olur. Herhalde 2-3 gün uğraşırım. Bir 10 dakikalık video yapmak için biraz zor bir iş. Ya zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mobil oyunlarda kar yağışı olsa bile kar yağışının tutma olasılığı falan, yani o yerlere tutma falan öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Mobil oyunlarda onları beklemeyelim. Kar normal şekilde yağar. Aynı bu şekilde yağar. Kesilir gider. Yani öyle etrafta falan şeyleri beklemeyelim. Şuradan da dönüyoruz.
Sola uçun.
100 kilometre, dur bakalım. Tamam, şimdi 100 kilometrenin altına indik. Sıkıntı yok. Erzurum'a da ufaktan geldik.
Otobüsün sesi de efsane. Gerçekten dediğim gibi bayağı sesli, güzel bir otobüs. Şöyle üst taraflardan neyden bak biz de geçsek <laughs> öyle. Çok güzel olur. Şöyle bir sollayalım. İnşallah araba gelmez. Yok ha. Tamam, çok güzel. Solladık, gidiyoruz. Gayet güzel bir şekilde kar yağışı güzel yağıyor ama gerçekten tarlalarda hep şeyler ekili kalmış. Aslında bir mobil oyunda arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Oo, bayağı kastı. Bir mobil oyunda mesela böyle etraflarda bu kadar detay olmaz. Ben bayağı mobil oyun oynadığım için arkadaşlar bu kadar detaylı bir mobil oyun gerçekten çok iyi. Mükemmel bir iş çıkartmışlar. Bu yolların kenarları falan, tarlaları, detayları, ağaçlar falan çok iyi. Bazı mobil oyunlarda böyle bir şey yok. Gerçekten bu yol kenarları çok iyi. Bu oyunda çok iyi. Mobil oyun olmasına rağmen. Evet, Erzurum Otogarı'na da artık çok az bir kilometre kaldı. Niye 30 dedi? 29'dan 30'a mı çıktık tekrar? Biz yanlış mı gidiyoruz? Yok, doğru. Tamam, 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 sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı. Şöyle farklı açılardan da bir bakalım. Kar yağışıya. Oo, yolcular nasılsınız? Teker nasıl? Yanaklar falan, jantlar efsane, efsane. Şu modifiye aksesuarlarında güzel bir değişim olursa çok güzel olur. Bak karşı dağlara bakın arkadaşlar. Karlar bürümüş. Tabii kolay değil, kar yağıyor. <laughs> Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi bu serinin devam için, yani kar yağışıyla yolculuk yapma serimizin devam için videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir de şöyle söyleyeyim, nereden nereye sefer yapayım? Yani kar yağışı eşliğinde nereden nereye sefer yapayım siz seçin. İkinci olarak da muavine hangi ismi verelim? Onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Başka ne diyecektim? Başka da bir şey yok. Tamam, bu kadar. Dur la, dur dur dur, ben geçeceğim. Dur. Güzel bir yolculuk oldu. Gayet iyi. Ben de özlemişim yani. Kar yağışını yapmayı, kar yağışıyla ilgili video çekmeyi de ben de özledim.
Varış noktasına ulaştınız.
Hedefimize ulaştık. Çok az bir mesafe kaldı. Bizim peron, ha şurada, tamam.
Erzurum otogarı baya baya büyük arkadaşlar. Acayip derecede büyük. Ta arka taraf var, diğer taraf var. Baya büyük bu otogar. Haydi bakalım yolcular. Geldik. Kar yağışı eşliğinde sağ salim bir şekilde geldik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuk oldu.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli.
Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayalım bu serinin devamı için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.